Seraf Mutfağı'ndan evlerinizde uygulayacağınız pratik tarifleri sizlerle paylaşmaya başlıyoruz. Bugün Hatay'dan zerzevatlı tepsi kebabı yapacağız. Zerzevatlı tepsi kebabı için ben kebap eti kullanacağım. Siz dilerseniz orta yağlı kıyma da kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra domates, patates, köy biber, kapya biber, maydanoz ve sarımsağımız olacak. Şimdi yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Tüm sebzelerimizi doğradık. Şimdi kebabımızı yoğurmaya başlıyoruz. Ee, sebzeleri kendi göz kararınızca hangi sebze hoşunuza gidiyorsa ona göre koyabilirsiniz. Sadece maydanozu biraz bol olsun. Çok daha güzel oluyor. Ee, ufak ufak hepsini ilave ediyorum. Sarımsağımı kıydım, sarımsak koyuyorum. Baharat olarak da karabiber, tuz ve pul biber kullanacağım. Biraz acı olması güzel oluyor, yakışıyor bu yemeğe. Ee, üzerine de ayrıca bir domates sos hazırlayacağız. Ve daha sonra da fırına vereceğiz. Tepsimizi yağladık. Üzerine patatesimizi ve domatesimizi koyduk. Şimdi kebabımızı e, bu şekilde diziyoruz. İnce olursa çok daha rahat pişer. Üzerine de domates sosumuzu yapıp fırına atacağız. Kebabımız hazır. Son aşamada üzerine domates sosunu hazırlıyorum. Bunun için katkısız domates püresi kullanacağım. iki yemek kaşığı da domates salçası. Bu şekilde kebabımın üzerine ekleyeceğim. yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz otuz beş dakikada kebabımız pişecek.